Son zamanlarda kalp krizleri, damar tıkanıklığının sebep olduğu rahatsızlıkları duyuyoruz. Bunları neler tetikliyor?
İnsanların en çok kaygılandığı pandemi döneminde yapılan aşılar.
Nedir bağışıklık dopingi için altın öneriler?
İçinize dönün. Ruhsal durumunuzu iyileştirmeye bakın. Üretken bir insan olun. İyi uyku uyuyun. Sevmediğiniz insanlarla görüşmeyin. Sürekli karbonhidratla işlenmiş gıdayla beslenmeyin.
Uyku problemi olanlar ne yapsın?
Karanlıkta uyumak, egzersiz yapmak, odayı havalandırmak, bunların hepsi uyku üzerinde son derece etkili. Ama en önemli şey şu ışıkta uyuyabilir misiniz? Ama evlere bakıyorum, çoğunda beyaz, korkunç ışıklar, herkes ekran karşısında.
Uyuyamıyor.
Uyuyamazsınız, mümkün değil.
C vitamini eksikliği ve D vitamini eksikliği ne şekilde, nasıl takviye almalı?
C vitamininin en iyi kaynağı soğandır. Bir orta boy soğanda bulunan C vitamininin aynısı aynı boy beş tane portakalda bulunuyor. Erken yaşta damar hastası olmak istemiyorsanız, aniden kalp krizinden ölmek istemiyorsanız yapacağınız en önemli şey hayatınızı düzene sokmak, karbonhidrattan, gluten içeren tahıllardan uzaklaşmak, spor yapmak, sigara içmemek. İnanmayan istediği tıp kitabını açsın.
Kerem Nükte Gayrimenkul Cansu Canan'la sohbeti sunar.
Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu hafta çok sevdiğiniz, çok hayran olduğunuz, benim de çok sevdiğim kıymetli hocam, fitoterapi uzmanı Doktor Ümit Aktaş'la birlikteyiz. Hocam hoş geldik. Sizin, sizi burada ağırlıyorsunuz her seferinde.
Hoş bulduk ve estağfurullah.
Çok teşekkür ederim.
Şeref verdiniz, ayaklarınıza sağlık.
Son zamanlarda kalp krizleri ve damar tıkanıklığının sebep olduğu rahatsızlıkları duyuyoruz.
Hı hı.
Bunları neler tetikliyor? Ana unsurlar neler?
Burada bir sürü faktör var ve insanların en çok kaygılandığı pandemi döneminde yapılan aşılar. Ama şunu unutmamak gerekir, o bir dönemde sadece yapıldı, geçti.
Hmm.
Bugün geriye dönüp de yapılmış aşıları geriye çevirme şansımız yok. Kalp hastalıkları deyince, damar hastalıkları deyince bir numaralı faktör, bir numaralı etken diyabet hastalığıdır. Hı hı. Bunu unutmamak gerek. İnsanlara kolesterol anlatıyor. Kolesterol yüksekliği bir hastalık değildir. Kolesterol insan vücudu için elzem olan bir maddedir. Kolesterol olmadan beyniniz gelişemez. Kolesterol olmadan gözleriniz göremez. Kolesterol olmadan hücre duvarı dahi yapılamaz. Hücre duvarının yapısı fosfolipitlerden oluşur. Yani protein ve kolesterol, lipid gerektirir. Kolesterol olmadan sizin vücudunuzdaki yaralar, enflamasyon tamir edilemez. Bu olay tabi Virchow'a dayanır. bin sekiz yüz ellilerde Virchow büyük bir bilim insanıdır. Mikroskop altında damar plaklarını incelerken içinde kolesterol kristallerini görünce der ki, demek ki bu plakları kolesterol yapıyor.
Hmm.
Oysa kolesterol yapı harcıdır ve kolesterol tamir için gereklidir. Yani aslında damar plaklarındaki kolesterol o plakları tamir edebilmek için oradadır. Peki plakları ne yapar? Plakları enflamasyon yapar. Enflamasyon nedir? Bağışıklık sisteminin istenmeyen olaylara verdiği tepkidir. Enflamasyonu ne tetikler? Enflamasyonu şeker tetikler, insülin direnci tetikler. Yani aslında kalp damar hastalıklarının bir numaralı nedeni şeker hastalığı ve insülin direncidir. Kolesterol birinci sırada değildir. İnanmayan istediği tıp kitabını açsın, klasik tıp kitabını açsın, okusun. İnanmayan her doktora sorsun kalp damar hastalıklarının bir numaralı nedeni nedir diye, hep sona diyabet diyecektir. Kolesterol değildir. Ama insanlar maalesef kalp krizlerinde, damar hastalıklarında direkt olarak kolesterole odaklanıyorlar.
Diyabeti düşünen yok. Oysa ki diyabet ve insülin direnci sadece beslenmeyle, hiçbir ilaç kullanmadan tam şifayla iyileşen hastalıklardır. Ve unutmayın, dünyada en önemli ölüm nedeni, birinci sırada gelen neden kalp damar hastalıklarıdır. Kalp damar hastalıklarını da tetikleyen bir numaralı faktör tabii ki diyabettir, insülin direncidir. Yani erken yaşta damar hastası olmak istemiyorsanız, aniden kalp krizinden ölmek istemiyorsanız yapacağınız en önemli şey hayatınızı düzene sokmak, karbonhidrattan, gluten içeren tahıllardan uzaklaşmak, spor yapmak, sigara içmemek. Bunları yaptığınız zaman yine ne kadar ömrünüz varsa o kadar yaşayacaksınız. Ömrünüz uzamayacak. Öyle bir şey yok. Kimse kimseye ömür veremez, ömür alamaz. Ama yaşadığınız her günü sağlıklı yaşayacaksınız. Esas olan budur.
Hayat kalitemiz artacak.
Ömrünüzün uzaması değil, hayat kalitenizin artması ve yaşadığınız her günü sağlıklı yaşamanız esastır.
Hocam şimdi bağışıklık vurgusu yaptınız ya. Burada bir bağışıklık dopingi önerileriniz var.
Hı hı.
Nedir bağışıklık dopingi için altın öneriler?
Bu arada o kitabı güncelliyoruz. O kitap eskidi artık. Yeni baskısına geçeceğiz yakında. Hay kitaptan çıkacak. Yaşam Sevinci kitabını da güncelleyeceğiz.
Hı hı.
Şimdi bağışıklık dopingi deyince insanlar bir takım mucizeler bekliyorlar. Yani öyle bir şey var ki ya sen şunu al, bunu ye, şunu giy ve bağışıklığın doping işte sen dünyanın en güçlü bağışıklığına sahip olan insan ol.
Evet. Bir de hemen üç gün sonra gör etkisini.
Tabii hemen gör etkisini.
<laughs>
Ben ilkokuldayken böyle hayaller kurardım. Ya öyle bir zihnim olsun ki akşam bir kere okuyayım kitabı, ezberlemiş olayım, sabah sınava gireyim, her şeyi şakır şakır cevaplayayım falan. Halbuki aslına bakarsanız dünyanın en zeki insanı olmak diye bir şey yok. Çalışkan olmak diye bir şey var. Sizin kapasiteniz var.
İstikrarlı olmak.
Dünyanın en zeki insanısınız peki. Ama ne kadar kullanıyorsunuz o kapasiteyi?
Nereye kullanıyorsun?
Ne kadar çalışkansınız? Ne kadar sebat gösteriyorsunuz? Ne kadar doğru çalışma usullerini biliyorsunuz? Değil mi? Öyle insan var ki ben çok çalıştım. Nereye çalıştın? Doğru çalışabildin mi? Onu bilmiyor. Burada da aynı şey söz konusu aslında. Bağışıklık dopingi dediğiniz zaman modern tıbbın size öğrettiği gibi sen şunu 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 al. Tamam bitti. Senin bağışıklığın uçtu gitti.
Uçtu.
Öyle bir şey yok. İnsan bir bütün. Bağışıklık sistemi de bu bütünün ayrılmaz bir parçası. Ruhsal durumuyla, fiziksel durumuyla, yediğiyle, içtiğiyle, mesleğiyle, oturduğu evle birlikte bir arada düşünmek zorundasınız bunu. Şimdi düşünebiliyor musunuz? Nezle olduğunuzda mutlu oluyor musunuz?
Ay hayır.
Sadece nezle olmak bile mahvediyor sizi. Halk arasında paçavra hastalığı derler. Paçavraya dönüyorsunuz. Peki mutsuzken sağlıklı hissediyor musunuz kendinizi? Tam tersi. Hiçbir fiziksel rahatsızlığınız yok ama sadece mutsuzsunuz. O bile sizi sağlıksız hissettirmeye yeter. Dolayısıyla bağışıklık dopingi mi istiyorsunuz? İçinize dönün. Ruhsal durumunuzu iyileştirmeye bakın. Üretken bir insan olun. İyi uyku uyuyun. Sevdiğiniz insanlarla birlikte yaşayın. Sevmediğiniz insanlarla görüşmeyin. Mutlu olduğunuz mekanlarda olun. Mutlu olduğunuz işi yapın. Sonra beslenmeyi düzene sokun. Mutfağı düzene sokun. Zararlı gıdalardan uzaklaşın. Sürekli karbonhidratla işlenmiş gıdayla beslenmeyin. Sağlıklı gıdalar ve mevsiminde gıdalar tüketmeye çalışın. Sonra sonrası işte başlıyor. Egzersiz yapın.
Hayatın içinde olun, üretken olun, sizin kadar şanslı olmayan insanlara yardım edin, toprakla uğraşın. Bakın ne kadar çok faktör var. Başka ne yapayım? E, o zaman işte takviyeler geliyor. Bunları yaptıktan sonra vücudunuzda ne eksik varsa onları takviye edin. D vitamininiz eksik, D vitamini alın. Magnezyum eksik, magnezyum alın. Bütün eksik olanları vücudunuzda tamamlayın. Asıl bağışıklık dopingi işte o zaman başlayacak. Hani doping nedir? Sporcuların kullandığı performans artırıcı madde.
Hı hı. Evet.
O dopingi yakalarlarsa ne olur? Spordan men edilir. Niye? Çünkü o yasaktır. Sen diğer insanlarla eşit şartta mücadele etmiyorsun diye.
Hı hı.
Doping deyince insanlar böyle bir madde algılıyor. Sanki böyle bir madde var. Ben o maddeyi alacağım, bağışıklığım birden güçlenecek. Hayır, öyle olmayacak. Üstelik bir anda da olmayacak, bir günde de olmayacak. Yaptığınız her iyi hareketin, iyi beslenmenin sonucunu haftalar, aylar içinde alacaksınız. Ve gerçekten bağışıklığı güçlü, dengeli çalışan bir insan olarak hayatınıza devam edeceksiniz.
Hocam şimdi birçok aslında altı önemli başlık saydınız bu konuya dair. Uyku meselesini parantez açalım istiyorum. Uyku problemi olanlar ne yapsın ve bu konuda tavsiye edebileceğiniz takviyeler var mı?
Var tabii ki. Şimdi uyku çok önemli bir problem haline geldi. Bunun pek çok sebebi var Cansu.
Hı hı.
Bir kere modern hayatın getirdiği sürekli uyarı alma durumu. İşte telefonlar, televizyonlar, sürekli ışık altında olmak, hiç rahat kalamamak.
Hı hı.
Tarih boyunca insan böyle çalışmamış. yirminci yüzyıla kadar gece bekçisinden başka çalışan adam yok. Doktor da çalışmıyor. Hastaneler falan kapalı.
Sistemimiz buna müsait değil, değil mi şu anki zamana?
Değil. Sabah gün doğuyor, insan uyanıyor, çalışmaya başlıyor. Genellikle dünyanın yüzde doksanında aynı şekilde sabah kahvaltı falan yok bu arada. Bir şeyler atıştırıyor, işine başlıyor. Kuşluk vakti, öğlen vakti bir kuşluk yemeği yiyor. Zaten öğleden sonraya kadar, öğlen namazı sonrasına kadar herkes işini gücünü bitiriyor. Çünkü sabah dörtte başlamış adam. Ondan sonra kalan vakit kendisine kalıyor. Akşama kadar ne yapacaksa, gezecek, tozacak, okuyacak, ne yapacaksa onu yapıyor. Akşam yemeğini yiyor karanlık olmadan önce. En geç yatsı, yani karanlık olduktan bir saat sonra insanlar yatıyor, uyuyor karanlıkta. Tarih boyunca böyle olmuş. Ama yirminci yüzyıl insanı neyi keşfetmiş? yirmi dört saat diye bir şey var. yirmi dört saat yaşarsam daha uzun yaşayacağım sanıyor insanlar. Bu da bir çelişki. Uyuyarak vakit kaybetmeyeyim diyor. Oysa çalışmalar gösteriyor ki uykusu bozuk olanlar, az uyuyan insanlar daha az yaşıyorlar. Yani uzun yaşamanın da bir sırrı dinlenebilmek, uyuyabilmek. Uyku niye önemli? Uyku çok basit. Fabrikadan örnek verelim. Fabrikalar ne yapar? on bir ay şakır şakır üretim yapar, bir ay kapatır. O kapanma döneminde fabrika tamir edilir, temizlenir, yeni makineler yerleştirilir. Ondan sonra tekrar başlar. Biz bu dönemi vücudumuza tanımıyoruz uyumazsak.
Onarım yapamıyor.
Uyursak vücudumuz ne oluyor? Bütün her şey, beynimiz uyuyor. Kalbimiz yavaşlıyor. Bağırsaklarımız, midemiz artık çalışmıyor, sakinleşiyor. Kaslarımız, kaslarımız gevşiyor ve dinleniyoruz. Hepimiz dinleniyoruz. O arada bir takım üretimler var ve birikimler var. Biz uyurken kim çalışıyor? Bağışıklık sistemimiz çalışıyor. Bağışıklık sistemimiz vücudumuzu yenilemeye başlıyor. O yüzden grip olduğunuzda akşamlar daha ağır geçer. Gece vakti daha çok terlersiniz, daha çok ağır geçirirsiniz. Çünkü bağışıklık sisteminiz orada çalışıyor.
Bağışıklık sisteminiz vücudu temizliyor, hastalıklardan kurtarıyor. Şimdi ben uyumazsam ne olur? Bağışıklığım bozulur. En basitinden. Hatta denemesi bedava, dünyanın en sağlıklı insanını alın. üç gün uyutmayın. Sadece üç gün.
Eyvah.
Dördüncü gün o insanı tanıyamazsınız. Fiziği değişir, yüzü değişir, saçı değişir, her türlü hastalığa açık hale gelir, beyni bulanıklaşır, mantıklı davranamaz, sizin sorularınıza cevap veremez. Adeta bir zombiye döner. Uyku o kadar önemlidir. Ama günümüz toplumuna bakıyorsunuz, uyuyamıyor insanlar. Niye uyuyamıyor? Cep telefonları her yerde, televizyonlar, bilgisayarlar, sürekli telefon çalıyor. Çalmıyorsa alıyor eline, mesajlarına bakıyor. Gece on ikiye bire kadar mavi ışığa maruz kalıyor. Nedir mavi ışık? İnsanı uyutmayan ışık. Ve haliyle insanlar uyuyamasa.
Hmm.
Bir de stres girdi işin içine. Herkes stresli, herkesin problemi var. Herkes kaygılı. Hastalıklar arttı. Hastalıkların çoğu insanların uyumasını engelliyor.
Bir de gıdalar bozuldu.
Aşırı derecede işlenmiş gıda tüketimi, aşırı derecede kimyasal ilaç tüketimi, kimyasal maddelere aşırı maruziyet, bunların hepsi insanları etkiliyor. Peki ben ne yapacağım? Önce basit tedbirlerle başlayacağım. Yatak odası gündüz çok iyi havalandırılmalı. Yataktan kalktıktan sonra havalandırma çok önemli. Çünkü İnsan gece uyurken nem birikir yorganın altında ve o nem bir sürü matların, küfün gelişmesine sebep olur. Yatağınızı ve yorganınızı havalandırmanız son derece kıymetlidir. Nevresimlerinizi sık sık değiştirmeye çalışın. Öyle bir nevresimle bir hafta on gün yatmayın. Bu çok önemli. İkincisi, yatak odanız karanlık olmalı. Akşam olduğunda mutlak surette uyuyacağınız zaman güneş geçirmez, ışık geçirmez perdelerle uyuyun ve karanlık zeminde uyumaya çalışın. Üçüncüsü, akşamları sarı ışıkta bulunun. Beyaz ışık, cep telefonu ışığı gibi ışıklar ya da televizyon ışığı, bilgisayar ışığı gibi ışıklar mavi ışıktır. Bunlar uykunuzu kaçırır. Sarı ışık ve loş ışık her zaman gece uykunuzu getirir, daha rahat uyumanızı sağlar.
Hı hı.
Egzersiz çok önemli. Hem gündüz yapılan egzersiz hem yatmadan önce yapılan egzersiz. Basit egzersizler, gerek fizyonomik egzersizler, kendi kas gücünüzle yapabileceğiniz egzersizler, gerek yürüyüş, dışarıya çıkıp akşam yemeğinden bir saat sonra biraz yürüyüp gelmek.
Hı hı.
Bunların hepsi eskiden bu gelenekti. İnsanlar akşamları yemekten sonra çıkar bir yürüyüş yapar gelirdi.
Evet.
Şimdi herkes televizyon ekranının başına oturmayı marifet sanıyor. Oysa ben küçükken, çocukken yazın havanın iyi olduğu vakitlerde mutlaka bir akşam yürüyüş yapılırdı. Ailecek çıkardık. Giderdik parka kadar. Çocuklar parkta biraz oynardı. Geri gelirdik. Şimdi o kültür kalmadı maalesef. Başka, yorun kendinizi biraz. Hareket edin, üretken olun, oturmayın sürekli. Akşam uyurken elinize cep telefonu alıp da yatmayın yatağa. Elinize kitabınızı alıp da yatın yatağa. Uykunuz gelmese bile her gün aynı saatte yatın. Aynı saatte yatmak çok önemlidir. Ve sabah da aynı saatte kalkmaya özen gösterin. Her gün bir düzeniniz olsun. Yatma saatiniz ve kalkma saatiniz aynı olsun. Çok önemli. Başka ne yapayım? Takviye ne alabilirim? Takviye olarak bir kere bitkilerden faydalanabilirsiniz. Akşamları ıhlamur çayı, melisa çayı, papatya çayı gibi çaylar içmek, yasemin çayı gibi çaylar içmek sizi sakinleştirir, uykunuzu getirir. Öte yandan kahve içmek, çay içmek kafein içerdiği için yeşil çay çok daha yüksek kafein içerir. Sizin uykunuzu kaçırır. Dolayısıyla akşamları siyah çay ve kahve içmek yerine papatya çayı, melisa çayı, yasemin çayı gibi, ıhlamur çayı gibi sakinleştirici çayları tercih edin. Takviye ne almalıyım?
En önemlisi magnezyum. Magnezyum mutlaka takviye edilmeli. Uyku probleminiz varsa özellikle akşamları magnezyum takviyesi alınmalı. Son derece önemlidir. Safran uyku ilacı değildir. Fakat serotonin seviyesini düzenlediği için safran uykunuzu düzenler. Safranın etkili olmadığı hastam yok benim. Uykunuzu düzenler, cinsel gücü artırır, sperm kalitesini ve ereksiyon kalitesini artırır. Safran muazzam bir serotonin takviyesidir. Dolayısıyla depresyon tedavisinde de etkili olur. En az antidepresanlar kadar etkili olduğu gösterilmiştir. Haliyle bu işi yaparken serotonin seviyesini artırdığı için iştahı da uykuyu da kontrol eder. Dolayısıyla safrandan faydalanabilirsiniz. Bunlar bizim en önemli takviyelerimiz uyku için. Ama unutmayın, sadece bir uyku ilacı alır gibi ben safran aldım uyuyayım demek doğru değil.
Evet, bütünsel yaklaşacağız.
Bu anlattığım bütün faktörler önemli. Mesela yemek de önemli. Akşam sekizden sonra yemek yemeyin. Uyumadan en az üç saat dört saat önce yemek yemeyi kesin. Bu çok önemli bir şeydir. Karanlıkta uyumak, egzersiz yapmak, odayı havalandırmak, bunların hepsi uyku üzerinde son derece etkili. Ama en önemli şey bakın ışık. Şu ışıkta uyuyabilir misiniz? Uyuyamazsınız. Ama evlere bakıyorum, çoğunda beyaz, korkunç ışıklar ve herkes ekran karşısında.
Uyuyamam, evet.
Uyuyamazsınız. Mümkün değil. Mümkün değil.
Hocam bir de mesela şöyle diyenler var. Sürekli ne yaparsam yapayım yorgun uyanıyorum. Gün boyunca enerjim düşük oluyor ve bunu da biraz vitamin eksikliğine doğrudan bağlama durumu da var. Bu böyle midir? Ne yapmak lazım?
Bunun birkaç tane sebebi olabilir. Bir tanesi uyku apnesi.
Hı hı.
Uyku apnesi yani gece uyurken uykuda nefesi kesiliyorsa nasıl olur?
Hmm.
Horlar, farkında değildir ama kendi horlama sesini duyamayacak kadar derin uyuyordur ve horlarken tık diye nefesi kesilir. Genellikle yanında eşi fark eder. Hocam böyle oluyor diye anlatır.
Hı hı.
Uyku apnesi olan hastalar her sabah yorgun uyanırlar. Çünkü o nefesinin kesildiği dönemde oksijen alamaz vücudunda, dinlenemez beyni, yorgun uyanır. İkincisi tiroid hastalıklarında, özellikle hipotiroid hastalarında tiroid yavaş çalışıyorsa bu hastalar uykuda dinlenemez, sabah çok yorgun uyanır, sürekli dayak yemiş gibi hisseder kendisini. Üçüncüsü, bir takım kalp hastalıklarında yine yeterli oksijen taşınamadığı için bu durum görülebilir. Kalp yetmezliklerinde özellikle. Dördüncüsü, ileri derecede kansızlıkta hemoglobin çok düşerse yine aynı şekilde oksijen taşınamadığı için anemi de ileri derecede kansızlıkta bu yorgunluklar görülebilir. En yaygın görülenlerden bir tanesini söylüyorum. D vitamini eksikliği. D vitamini eksikliğinde insanlar kendilerini sürekli halsiz ve yorgun hissederler, dinlenemezler. Bu hastalarda da yine sabahları kalktığımda dayak yemiş gibi hissediyorum belirtisi olabilir. Ama şunu gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Eğer sabahları kalktığınızda kendinizi dayak yemiş gibi hissediyorsanız, yorgun uyanıyorsanız hemen bir doktora başvurmalısınız. Bunun bir sebebi var. Bunun tespit edilmesi gerekir. Tedavisi de kolaydır, tedavi edilir. Onun için mutlaka bir doktora başvurun.
Hocam bir de mesela D vitamini eksikliğine vurguladınız ya, C vitamini eksikliği ve D vitamini eksikliği önemli.
Hani orada ne şekilde nasıl takviye almalı?
C vitamini kolay. C vitamininin artık çok güzel formları var dünyamızda. C vitaminini insanlar sadece narenciyeden alınan bir şey, yani limondan, portakaldan alınan bir şey gibi düşünüyorlar. Hayır. C vitamininin en iyi kaynağı soğandır ve yeşilliklerdir. Bir orta boy soğanda bulunan C vitamininin aynısı aynı boy beş tane portakalda bulunuyor. Yani C vitamini soğanda portakalın beş katı yüksekliğinde var. Dolayısıyla bol bol soğan sarımsak tüketin özellikle kış aylarında. D vitamini muazzam bir problem. Çünkü artık hava kirliliğinden dolayı ve havayı bu sistemelerinden dolayı ultraviyole B ışınları dünya üzerine inemiyor. Dünya üzerine inemediği için dünyadaki herkeste istisnasız eğer takviye olmuyorsa D vitamini eksikliği var. Burada D vitamini takviye olarak almak gerek ama hangi takviyeyi nasıl alacaksınız çok önemli. D vitamini mutlaka D üç ve K iki vitamini ile birlikte, yani D üç K iki formunda ve dil altı almanızı tavsiye ediyorum.
Birlikte.
Mide bağırsak sisteminden yutulan haplar emilmiyor çünkü hepimizde emilim bozukluğu var.
Evet.
Eğer D vitaminini almanıza rağmen, takviye almanıza rağmen yükselmiyorsa ya uygun dozda almıyorsunuz, düşük alıyorsunuz. Ya magnezyumunuz düşük. Magnezyum düşükse D vitamini yükselmez.
Hmm.
Magnezyum D üç ve K iki aynı aksın içinde çalışır. İşte ya da K iki ile almıyorsunuz, saf D vitamini yanlış form alıyorsunuz demektir. Bunları düzenlerseniz, D üç K iki alırsanız ve magnezyumla birlikte alırsanız o zaman D vitamininiz yükselir.
Ne kadar süre kullanmak lazım?
D vitamini tıpkı arabanın yakıtı gibi. Depoyu bir kere doldurdum sonsuza kadar gidecek diye bir şey yok.
Hmm.
Depo her gün çalışırken boşalır. Yani bir insan normalde günlük yaşamını sürerken her on kilo için bin ünite D vitamini kullanır. Vücut ağırlığının her on kilosu için. yetmiş beş kilo bir insan her on kilo için bir ünite, yani yedi bin beş yüz ünite D vitamini her gün kullanır. Dolayısıyla sizin bunu idame etmeniz, takviye etmeniz gerekir.
Hı hı.
Eğer sizin D vitamininiz normalse, yani seksenin üzerindeyse o zaman kilonuza bakacaksınız. Kaç kilosunuz? elli kilosunuz. Günde beş bin ünite, yani beş damla almanız gerekli.
Hı hı.
Hocam ben baktırdım otuzun altında yine elli kiloyum, ne yapayım? O zaman her gün almanız gereken miktarın en az iki katını alın. Yani beş damla değil on damla alın ve üç ayda bir D vitamini baktırmaya devam edin.
Hmm.
Ama az önce de söyledim, D vitamini D üç K iki formunda almalısınız. Yanında K iki olmalı ve magnezyumla birlikte almalısınız. Ancak o zaman etkisini görmüş olursunuz.
Hocam bu kitapta böyle güneşle ilgili de bir bölüm var. Güneşten korkmayın diyorsunuz.
Tabii.
Peki ama güneşten nasıl faydalanacağız? Önümüzde yaz.
Şimdi o çok önemli. İnsanlar güneşten korkar hale geldiler. İnsanlara dediler ki güneşin dik geldiği saatlerde güneş altında kalmayın.
Hı hı.
Aman diyeyim kanserojendir. Ne zaman güneş altında kalalım? Güneşin yatağa geldiği saatlerde kalalım. Peki güneşin yatağa geldiği saatlerde ne geliyor dünya üzerine? Ultraviyole A geliyor.
Hı hı.
Ultraviyole A kanserojen midir? İyi bir ışın mıdır? Kanserojendir. Peki dik geldiği saatlerde ne geliyor? Ultraviyole B geliyor. Ultraviyole B kanserojen midir? Değildir. Gerekli midir? Gereklidir insanoğlu için. Ne yapar? Dik geldiği saatlerde gelen ışın ultraviyole B bizim cildimizin en üst tabakasında D vitamini oluşumu için gerekli olan ışındır.
Hı hı.
Ne demiş atalarımız? Güneş girmeyen eve doktor girer.
Doktor.
Bu kadar basit. Siz güneşten bu kadar kaçarsanız, hatta dışarı çıktığınızda bile aman güneş kremi olmadan çıkmayın, lekeler artar derseniz insanlara, insanların hepsinde D vitamini eksikliği gelişir. D vitamini nedir? D vitamini bir vitamin değildir, bir hormondur. Bağışıklık sisteminin ana hormonudur. E peki D vitamini bağışıklık sisteminin ana hormonuysa eksikliğinde ne olur? Siz her türlü hastalığa açık hale gelirsiniz. Yani güneşten falan korkmayın. Bol bol güneşlenin. Nasıl güneşleneyim? Eğer çok kızarıyorsanız ilk çıktığınızda kızarmamak için mineral filtreli güneş kremleri kullanabilirsiniz. Ama diğer kimyasal içeren güneş kremlerinin hepsinden uzak durun. Hepsinden. Bunların hepsi sizin için tehlikeli ve hepsi maalesef kanserojen. Hawaii adalarında güneş kremi kullanımı yasaklandı. Okyanustaki denizaltı yaşamını bozduğu ispatlandı. Hawaii adaları okyanusta. Okyanusun büyüklüğünü düşünün. Hawaii adalarında denize giren turistlerin kullandığı güneş kremleri okyanusun biyolojik yapısını bozmuş. Bundan dolayı yasaklandı. Biz diyoruz ki bir şey olmaz. Bir şey olmaz olur mu? Ben ne diyorum her zaman? Yiyemeyeceğiniz hiçbir şeyi cildinize sürmeyin. Çünkü cildinizden de tıpkı yemiş gibi emiliyor. Bağırsaklarınızdan geçmiyor ama ciltten emiliyor. Onun için güneş kremlerini çok dikkatli kullanmak gerekir. Ben ne zaman güneş altında olmalıyım? Nisan sonundan Eylül sonuna, Ekim sonuna kadar hatta öğlen dik geldiği saatlerde güneş altında olmalıyım. Camdan geçmeyecek, dışarıda olacağım. Direkt temas edeceğim. Çok kızarıyorum, yüzüm rahatsız olurum. Geniş kenarlı bir şapka takacağım. O kadar. Başka bir şey değil. Onun haricinde güneş korkulacak bir faktör değildir. Aksine güneş insan sağlığı için ve dünyadaki yaşam için, biyoloji için gereklidir. Güneşin olmadığı bir dünyayı tahayyül edebiliyor musunuz?
Asla. Oh.
Yaşam diye bir şey olmazdı.
Evet.
Oksijen, azot bunlar olmadan ve karbon olmadan yaşam olmaz dünyada. Onun için bize anlatılan hikayeleri biraz farklı bir yerden dinlememizde fayda var. Her anlatılana inanmamak gerek. Güneş korkusu saçmalarının bir sebebi var. Karbon emisyon diye adlandırmalarının bir sebebi var. Niye bu kadar çok konu ediliyor?
İneklere taktılar karbon.
Metan gazını inekler üretiyormuş. <laughs> Efendim Bill Gates denilen efendi çıkmış inekleri yok edelim, yapay et yiyin diyor. Bill Gates'in tek başına sahip olduğu şirketlerle ürettiği metan gazı ve çevreye verdiği zarar dünyada var olan milyarlarca ineğin herhalde milyon katıdır. Eğer illa iklimi korumak istiyorsak Bill Gates'ten koruyalım, ineklerden korumayalım. Gariban inekten gelecek metan gazı mı dünyayı kirletiyor? Buna kargalar güler. Bunun bilimsel ispatına bile gerek yok. Dünyada metan gazını en çok inekler üretiyormuş. Yapay ete geçersek, yapay et nasıl üretiliyor? Pardon. Yapay et dünyaya zararlı olmayan faydalı yöntemlerle mi üretiliyor? Sırf Bill Gates para kazanacak diye biz bunu görmezden geleceğiz, öyle mi?
Evet.
Dünyanın kanununu temelinden değiştireceğiz. Dünyada var olan canlılara saygı göstermeyeceğiz. Bill Gates öyle istiyor diye o canlıları yok edeceğiz. Ve Bill Gates'in fabrikasında ürettiği yapay etleri yiyeceğiz. Böylece de çevreci olacağız, öyle mi? Böyle bir şey yok. Buna kargalar göre insanların biraz aklını kullanması gerekli. Ne oluyor demesi gerekli. Ama insanlar aklını kullanmıyor. Ne oluyor demiyor. Niye?
Niye Allah aşkına? Yani oturup bir düşünmek gerek. Dünyada her zaman inekler vardı. Tekrar ediyorum. Bill Gates'in tek başına sahip olduğu şirketlerin dünyaya ve çevreye verdiği zarar, dünyada yaşayan milyarlarca ineğin verdiği zarardan milyon kat daha fazladır. Onun için Bill Gates de şirketleri de ineklere kurban olsun.
Kerem Nükte Gayrimenkul Cansu Canan'la sohbeti sundu.